Evet. Gününüz hayır ve bereketli olsun kıymetli dostlar. Evliya Besicilik'teyiz. Bekir telefonun doğru değil mi kralım?
Doğru doğru.
Tamam. Bekir kardeşimin yanındayız. Gel içeri bir geze gel sağ zahmet.
Gezek abi.
Bereketli olsun. Allah kâr göstersin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sistem aslında bu şekilde kuruluyor ama bu sistemin serbest beside bir dezavantajı var. Bu ikinci yemliğe gerek yok. Çok daha fazla alanda hayvan besleyebiliyorsun.
Doğrudur.
Rahatsız dediğin o ayak hayvan o mu?
Doğru.
Ayağı rahatsız olan.
Soluyor biraz.
Ne zamandan beri bu? Böyle bu.
3 gün oldu.
3 günden beri bu şekilde rahatsız.
Evet.
Yem yemesi falan nasıl olsun?
Yok. Aa, duruyor daha. Çok iyi değil.
Anladım. Gözleri de şey, akciğerinde problem var.
Neyden bilmiyorum.
Ateşi var. Bak. Hayvanın şu burnunun kuruluğu ateşin olduğunu gösterir.
He.
Gözlerin bak şu şeyleri kızarıklığı da yüksek ateş olduğunu gösteriyor.
Kızarık.
Akciğerde enfeksiyon olabilir, çivitel olabilir. Bir bakak biraz şimdi şey yapak. Bekir kardeşim yaklaşık ne kadar oldu? Sen yem alalı serbest yem bir ay oldu.
Bir ay oldu hocam.
Bir ay önce yem aldın.
Evet.
Şu anda bu hayvanlarda kaç kiloya kadar çıktın?
Şu an 6,5 kiloya çıktım.
6,5. Nasıl çıktın Bekir'im?
Vallahi yarım kiloyla başladım. 3 güne bir yarım kilo arttırdım.
Yarım kilo. 3 günde 6,5 kiloya uğraştın.
6,5 kilo oldular.
6,5 kilo kesif yemeği tüketiyorlar.
Evet.
Yakında da serbest yeme geçeceğiz inşallah.
İnşallah. Şimdi birazdan geçeriz.
Evet, bu hayvanların maliyeti ne kadar? Alış maliyetleri?
Alış 6. Biraz bağladım evet.
6. Yok. Maldan ekmek girsin inşallah.
İnşallah hocam. Dışarıdakilere de bakalım.
Yemi de stokladık şükür.
He, aman ot.
Yoncamız, samanımız da var. Bu adamın artık yemden, samandan bir maliyetten işi kalmadı.
Yok. Allah aşkına.
Bundan sonra inşallah sıkıntı olmazsa. Kuzey neresi, güney neresi?
Güney bu taraf.
Evet. Bu ahırın yönü böyle olacaktı.
Yol var diye işte bahçe bu tarafa doğru gidin diye mecbur.
Heh. Hiç işte ne yapıp yapıp ahırın yönü güneye olacaktı.
<laughs> Şu tarafa gelecek.
Aynen. Kuzey ama kapanması iyi olmuş. Kuzey tarafını yemlikten kapanmış.
He, kuzeyi tüm kapattım. Gene güneş yağdı.
Bura kar çok yağıyor mu Bekir'im?
Yağdı sene iyi yağıyor.
İnşallah yağar.
Evet.
Biraz sonra bunu da tedavi ederiz. Bekir kardeşimden de tanıştık. Telefon numaranı da alalım Bekir'im senin.
552 671 0210.
Ha, iyice bir tanıyak seni.
Ben Kahramanmaraş Helete Mahallesi'nde oturuyorum.
He.
İsmim Bekir Çıvak.
Peki bizden nasıl tanıştın? Ne oldu da ne dediler de?
Vallahi Ali abi, Ali Barak vesilesiyle tanıştım.
Evet, ne dedi Ali abi, ne dedi?
Ben dedi Antep'te Ömer İrfan abi diye biri var dedi. Ondan yem alacağım dedi. O da Bayram abiden görmüş tosunlarını.
Evet. Evet.
Ondan sonra ben ona başlayacağım dedi. Ben de ondan aldım başladık bakalım.
Evet. Başladık. Memnun kaldılar Allah'ın izniyle. Gel şu danalarımıza da bakalım kralım. Bu adam kaygı yatmış hacı.
Hı?
Adam nasıl balle yapmış Ömer abi hele hele.
Bu adam kaygı yatmış.
Balyacımız bu Zakçı Mehmet.
<laughs> Maşallah.
Bütün kırıldı ya.
Var.
Hayvanların çok güzel Bekir'im ya.
Hayvanlar güzel. Bir tek aşı yolun yok kralım.
He.
Aşı yolun yok.
Aşı yolu hepimize şart.
He.
He, doğru.
Basit şey yapabilirsiniz. Şu kapıya düşün Hacı abi.
Evet.
Bu kapıyı şöyle üçgen yaptığınızda burası size basit, en küçük üretici için şeydir ha. Yani basit yakalama yolu. Hayvanı şu kapı düşün.
Ha. Evet.
Bu kapıyı şöyle daralttığını düşün. Hayvan da şu köşeye sıkıştırdığını düşün.
He, doğru.
Bu kapıyı açılır kapalır hale getirdiğiniz zaman bu tip yerlerde o köşeye sıkıştırıp bağlayıp yapabilirsiniz. Yoksa bu iş çok zahmetli olur sana. Bizim eskiden de böyleydik. Yani biz de ben buralardan geldim. Eziyet çekti.
Zamanla da bismillah.
Ha o zamanla. He, elhamdülillah.
Bu ilk defa aldım.
İlk malım daha.
Hayvanı.
İlk malımız daha.
Evet, bize hep acemiler rast gelir elhamdülillah.
İnşallah.
İnşallah randıman alırsın.
<laughs>
Tamam, hepinize hayırlı günler diyelim. Hayvanları güzel. Mevlam rast getirsin, kar göstersin inşallah.